Değerli mali müşavir adayları, S G S iki bin yirmi üçe üçün soru çözümlerine devam ediyoruz. Maliye dersindeyiz ve maliye sorularına baktığımız zaman da yine orta derecede bir soru öbeği oluştuğunu görebiliyoruz. Sorulara bakalım hemen. İlk sorumuzda diyor ki enflasyonla mücadelede kısa dönemde toplam talebin kısılması bakımından aşağıdaki vergilerden hangisi daha etkili olacaktır? Şimdi toplam talebin kısılması e, talebin azalmasına neden olacak bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki kısa vadede olduğu için hemen etki yapabilecek bir vergi göreceğiz. Hemen etki yapabilecek vergide de burada e, doğal olarak fiyatlara anında etki yapabilen katma değer vergisini, yani K D V'nin fiyatlara anında etki yapabileceğini gördüğümüz için doğal olarak burada cevabımız ne olacaktır? K D V yani katma değer vergisi olacaktır diyoruz. Evet, yeni bir soruya geçiyoruz. Bir ekonomide hem işsizlik hem de enflasyon yükselmektedir. Doğal olarak bunun karşılığı nedir? Stagflasyondur. Bu durumda uygulanabilecek maliye politikası ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi stagflasyonda hem para politikası hem de maliye politikası uygulandığını bildiğimiz zaman cevabımız ortaya çıkıyor. Para politikası ve maliye politikası ters oranda birbirine uygulanır ve doğal olarak da bir düzelme beklenir diyebiliriz. Burada da Edirne'ye baktığımızda para ve maliye politikası mikro düzeyde, sektörel düzeyde uyumlu bir şekilde, selektif bir şekilde işletilmelidir diyor ve cevabımız da ne olacaktır burada? Edirne olacaktır. Stagflasyon dediğimizde hem aşırı işsizlik hem de enflasyon diyor. Doğal olarak burada stagflasyon karşımıza çıkıyor. Stagflasyon dediğimizde de hem para politikasının hem de maliye politikasının beraber uygulandığını bildiğimizde cevabımız ortaya çıkacak. Cevabımız da Edirne'dir diyoruz. Evet, yeni bir sorudayız. Hükümet fazlaca tüketilmesini istediği bir malın talebini kısmak için fiyat üzerine dolaylı bir vergi koymuştur. Bakın, dolaylı vergi koymuştur. Bu mal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olur ise hükümet amacına daha çok yaklaşır. Daha çok yaklaşır demiş olması diğerlerinde de yaklaşır ama hangisinde daha çok yaklaşır diye soruyor bize. Doğal olarak Diğer şeylerden en yüksek bize yaklaşacak kısım nedir? Eğer ki bir malın talebinin fiyat esnekliği, yani talebe olan esneklik çok yüksek olursa kısa vadede hemen bir şekilde ne olacaktır? Talebin azalması söz konusu olacaktır. Niye? Çünkü fiyata olan tepki hemen devreye girecektir. Esnekliğinin çok yüksek olması demek fiyata olan tepkinin hemen ortaya çıkması demektir. Doğal olarak da cevabımız burada Ceyhan olacaktır. Evet, bir A ülkesi elli yıllık bir tarihsel dönemde hem hızlı bir sosyal gelişme hem de derinlikli bir yaygın sanayileşme yaşamıştır. Ancak buna rağmen diyor elli yıllık süre içerisinde kamu harcamalarında düşüş göstermiştir. Aşağıdakilerden hangisine ters düşer diyor. Çelişmektedir diyor. Wagner yasasına baktığımız zaman Wagner yasası diyor ki kamu harcamalarının toplam ekonomik faaliyetler içerisinde payının ekonomik gelişmeyle birlikte artması. Yani bu elli yıllık süreç içerisinde diyor ya, bakın buraya dikkat edin. elli yıllık süreç içerisinde sosyal gelişme yaşanmış, yaygın bir sanayileşme yaşanmış. Yani geliş ekonomik bir faaliyetinde payının yükseldiğini görüyoruz. Ancak aynı şekilde diyor ki düşüş yaşandı diyor. Doğal olarak Wagner de diyor ki bunların yükselmesiyle beraber bunun da yükselmesi gerekir. Ancak burada düşüş olduğuna göre Wagner yasasına aykırı bir durum diyebiliriz. Cevabımız Edirne'dir. Bakın S G S sınavına çalışan kişilerin bu kişileri mutlaka bilmesi lazım. Musgrave, Pigou veya e, Wismer veya Nitti, bu gibi şeyler notlarımız arasında da var veya diğer kaynaklarda da var, videolarımızda da var. Bunların yasalarının ne olduğunu, yaklaşımlarının ne olduğunu mutlaka kısa cümlelerle öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü her sınavda karşınıza çıkacak bir soru tarzıdır diyebiliriz. Evet, vergi alınması nedeniyle mükelleflerin satın alma güçlerinin, tüketim, tasarruf ve yatırım düşüncelerinin etkilenmesine verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Bu da yine sizin buradaki tanımları mutlaka bilmeniz gerektiğini düşünerek şöyle bir tanımlara bakmak istiyoruz. Karar etkisi soruda da olduğu gibi vergi ödenmesi nedeniyle mükellefin tüketim, tasarruf ve yatırım kararlarının etkilenmesidir. Karar etkisine beyan etkisi de denilebilir. Cevabımız da zaten karar etkisidir. Ancak diğer sorulara bakalım, diğer şıklara bakalım.
Vergi ödemesi sonucu geliri azalan mükellefin eski gelir düzeyine devam etmesi için daha fazla çalışmayı tercih etmesine verginin gelir etkisi denir. Yani vergi arttığı için, vergi ödediği için geliri azalıyor bunun ve geliri azaldığı için daha fazla çalışıyorsa buna gelir etkisi denir. İkame etkisi ise vergi ödemesi sonucu geliri azalan mükellefin daha fazla çalışmak yerine dinlenmeyi tercih etmesidir. Yani bunun verginin ikame etkisi denir. Vurgu dediğimiz zaman verginin mükellef üzerinde yaptığı ilk olumsuz etkiye, hoşnutsuzluğa vurgu denir. Bakın verginin mükellef üzerinde yaptığı ilk etkiye ne deniliyor? Vurgu deniliyor. Vergi telafisi dediğimiz şey ne? Mükellefin vergi yükünü azaltmak için vergi karşılığında aldığı ekonomik önlemlere verginin telafisi, yani vergiyi telafi etmek için aldığı önlemlere vergi telafisi denir. Burada da cevabımız ne olacaktır? Karar etkisi olacaktır. Hemen yeni bir soruya geçelim. Türk bütçe sisteminde kamu harcamalarının ekonomik sınıflandırması çerçevesinde aşağıdakilerden hangisi? Bunu zaten vergiye değil muhasebe bilginizde de çözebilirsiniz. Bir şey, bir şirket sabit sermaye edinimleri için gayrimenkul veya gayrimaddi aktiflerini, aktiflerini diyor bakın. Yapılan ödemeler, karşılıksız ödemeler diyor bakın. Yapılan ödemeler diyor, hem de karşılıksız ödemeler diyor. Doğal olarak burada ne yapmamız gerekecek bizim? Karşılıksız ödeme dediğimizde hemen bize sermaye aklımıza gelecek. Sermaye ödemeleri, sermaye giderleri. Çünkü hem aktiflerine, varlıklarına bir ödeme yapıyorsun. Hani varlıklar eşittir sermaye artı borçlardan aklınıza gelsin. Ve bunun da karşılıksız yapıyorsun. Buna da ne deniliyor? Sermaye giderleri deniliyor. Cari harcamalar ise neydi? Maaşlara vesaireye harcamalar. Tra- yatırım harcamaları neydi? E, okul, elektrik gibi e, okullar, hastaneler gibi yapılan harcamalardır. Sermaye transferi neden değil? Çünkü sermayeyi bir yerden bir yere aktarmıyorsunuz. Bir harcama yapıyorsunuz. Doğal olarak burada da cevabımız ne olacak? Denizli olacak diyoruz maliye sorularında. Evet arkadaşlar, maliye sorularını da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Sorulara baktığımızda yine klasik konulardan geldiğini görebiliyoruz. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.